Evet, ben bu şekilde görmeniz açısından iki renkli de ördüm. Böyle de çok güzel oldu gerçekten. Şöyle ortadan başladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı taneden başladık. Bu şekilde gitgide azalıyor. bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor. dört, üç, iki ve bir. Ve bunun aynısını, buradaki yapmış olduğumuz işlemin aynısını birebir bu tarafa da aynı şekilde uyguluyoruz. Güzel bir model oldu. Daha öncesinde iki renkli örmüştüm. Üç renkli örmüştüm. Şimdi iki renkli bu şekilde yaptım. Hemen diğerini de göstereyim. Her ikisinde yapımı kanalımda mevcut. Böyle hangisini örmek isterseniz iki şekilde de güzel oldu. Kenar oyasını da ben yapmaya başladım. Bunda da farklı bir kenar oyası yapıyorum. Hemen birlikte de yapalım. E, tamamladıktan sonra köşeden e, ipimi kopartmadan fıstık yapıp kapatıyorum. Ve şimdi yapacağımız işlemlere devam edeceğiz. Köşeden başlayın. Köşeden başladığımızı varsayarsak buraya fıstık yapıp kapatıyoruz. Bir zincir yapıyoruz. Tekrar yapıyoruz. Bunu da kapatıyoruz. üç zincir, geri bu aşağıya sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. İlmeği uzatıyorum. Ne büyük ne de küçük boy bir örümcek yapacağız. Bu şekilde hemen yan tarafa sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Örümcek yapıyorum. İlmek aldım. Yan tarafa fıstık yaparak geçiş yapıyorum. Kenar arasında bu şekilde tamamlıyorum. Bir zincir. Buraya tekrar bir tane yapıp kapatıyorum. üç zincir. Geri bu aşağıya sabitliyorum. Bir zincir, tekrar ilmeği uzattık. Örümcek yaptık. Hemen yan tarafa sabitliyorum. Tekrar bir zincir yapıyorum. Bu şekilde kenar arasında bu şekilde tamamlayacağım. Diğerinde farklıydı. Bu şekilde de güzel oldu. Bir zincir, normal boy örümcek, ilmek aldım. Hemen buraya fıstık yaparak geçiş yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tekrar buraya yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, geri bu aşağıya sabitliyorum. Bir zincir, tekrar ilmeği uzattım. Örümcek yapıyorum. Yan tarafa sabitliyorum. Tekrar bir zincir, ilmeği uzattım.
Örümcek. Sıra sonunda buradaki fıstığın üzerine sabitliyorum. Bir zincir, ipimi burada kesiyorum. Evet, bu şekilde modelimin sonuna geldik. Harika, çok güzel bir model oldu. Mutlaka denemelisiniz. Çok güzel oldu gerçekten. Yakından da bakalım. Kenarlarıyla birlikte çok güzel oldu. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.